Aslan İddia'dan herkese merhabalar. on Nisan iddaa tahminleri birlikte sizlerle birlikteyiz. beş tane mücadele seçtik on Nisan'da. Bu beş mücadeleyi sizlere aktaracağız. Fakat bu beş mücadeleyi aktarmadan önce sizlere bazı notlar geçeceğim. Öncelikle Fenerbahçe Galatasaray derbisinin skor yarışmasını yapıyoruz. Skoru doğru bilen bir kişi bir haftalık ücretsiz canlı Telegram grubuna alacağız. Skorlarınızı yorumlar kısmına yazmayı belirtmeyin. Herkes bir skor tahmini yapabilir. İki tane ya- kesinlikle yazmayın. Abone olup bildirim zil butonu açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın ve beğeniler düştü. Şu beğenileri yükseltelim. Yorumlar kısmına da Galatasaray Fenerbahçe skor tahminlerinizi yazarsanız doğru bilen bir kişi bir haftalık Telegram canlı grubumuza alacağım. Onun dışında dokuz Nisan'da ne yaptıklarımıza bakalım. dokuz Nisan'da verdiğimiz maçlarda beş maç verdik. beşte beş çektik. Baktığımız zaman dokuz Nisan'da hemen şu şekilde bir özet geçelim. Göztepe Kayseri mücadelesine e, iki buçuk üst demiştik. iki bir Kayseri kazandı. bir seksen yediden bir kırk bir elli oran değil, bir seksen yediden tertemiz aldık. Beşiktaş'ın iki golünü değerlendirmiştik. dört bir bitti maç. bir elli altı ve bir elli beş bir oran olması lazım. Bunu da aldık. Bandırma'nın iki golüne girmiştik. Dakika on dörtte geldi. iki sıfır oldu. bir seksen yediden bu da geldi. Onun dışında Adana Spor'un iki golünü değerlendirdik. bir kırk beşten bunu da aldık. Ümraniye'de verecektim size dokuz Nisan tahmin mücadelesinde fakat biraz riskli gördüm. İyi ki de riskli görmüşüm. Şöyle baktığımız zaman bir de Schalke sıfır dördün mücadelesini vermiştim aşağılarda. Hemen o da üç sıfır bitti. Schalke'nin de oranı iki gol atarı bir elli dört ve bir elli arasında olması gerekiyordu. beşte beş çektik. Canlı Telegram gruplarımıza katılmak için de açıklama kısmındaki linkten Telegram grubumuza ulaşabilirsiniz. Onun dışında da canlı Telegram grubuna katılmak için Instagram aslan iddaa sıfırdan bana yazarak ödemeyi yaptıktan sonra gruplarımıza dahil edebilirim. Maç alışverişi, bilgi alışverişi yapabiliriz. Gruplarımıza gelmek isteyen kişiler şunları bilsin. Kazanmasında kaybetmesinde bilen insanlarla çalışıyorum. Yani her zaman kazanmıyoruz. Zaten dokuz Nisan'da canlıdan tek başıma kendime ait olan yüksek orandan yaptığımız kuponları görüyoruz. Hani on iki oranlık bir kupon yaptım. Young Boys mücadelesi sonucu takımla yapıyordu. iki buçuk üstünde bir yaptım. Yani gitti. Adamlar doksan artı dörtte gol yedi. üç dakika uzatma verildi. iki birdi. doksan artı dörtte gol geldi. iki iki bitti. Onun dışında tek golden kaybettik. Ondan sonra İngiltere birinci ve ikinci ligden birkaç tane mücadele vardı. Bu buradan da beraberlikle çıktı verdiğimiz takım. Oradan da yattık ama onun dışında iki oran, üç oran, beş oran falan filan yakaladık, kazandık. Dediğim gibi Telegram gruplarımıza katılmak için açıklama kısmındaki linkten ana Telegram grubumuza ulaşabilirsiniz. Ücretli, canlı ve yüksek oranlı gruplar için de Instagram'dan bana ulaşırsanız ödemeyi yaptıktan sonra size o grupları alabilirim. Diyelim, like atıp abone olup bildirim zil butonunu açmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da Fenerbahçe Galatasaray skorunu yazınız. Doğru bilen bir kişi bir hafta ücretsiz Telegram canlı grubuna alacağım. Hemen şöyle on Nisan'a geçelim. Yeni Malatya Giresun maçı. İlk maçımıza başlıyoruz. Yani şöyle baktığım zaman Malatya artık e, içeriden dışarıdan Kuyusu kazılıyor. Yani bir şekilde bu Malatya'yı aynı Eskişehirspor gibi bir şekilde bitirdiler. Kadro dışı kalan oyuncular, oyuncuların maaşları ödenmiyor. As oyuncular oynamıyor. Başkan istifa ediyor, o bu şu. Yani iyice bir kaos ortamına döndü. Giresunspor'da şöyle göstereyim. Yani küme düşmenin ucunda. Rize çok önemli bir puan aldı. Bugün Altay'ın maçı da var. Onu da değerlendirdik. Yani Giresun'un puan alması lazım. E, ve Malatya düşmeyi kabullendi. Malatya'daki bu krizden dolayı Giresun'un avantajı elinden bırakmayacağını düşünüyorum. Önündeki maçlar zorlu maçlar. Bu maçta bir Giresun galibiyeti bekliyorum. bir seksen ikiden taraf bahisine gidebilirsiniz. İkinci mücadelemiz Adana Demirspor Altay mücadelesi. Adana kendi evinde top oynuyor. Altay için gerçekten çok önemli bir maç. Şöyle baktığımız zaman puan durumuna Altay yirmi dokuz puanda. Bu maçı kazanırsa yani bir nefes alma ihtimali olabilir. Çünkü daha beş altı hafta mı ne var ligin bitimine. Fakat Adana Demirspor'da e, Avrupa'ya gitmek için çabalayacak, elinden gelen eforu sarf edeceğini düşünüyorum. Avrupa, Avrupa'ya gitmek isteyeceklerini düşünüyorum. Yani Alanya ile yarışıyorlar. Şuradan bir üç puan alsalar elli bir puanla beşinci olurlar. Tabii Başakşehir, Beşiktaş da var aralarında. Bunun için çabalayacaklarını düşünüyorum. Altay'da da aynı sıkıntılar var. Başkan falan istifa etti. E, ligdeki konumu çok iyi değil. Ben burada direkt Adana'nın bir galibiyetini düşünüyorum. Altay deplasmanda yani sıkıntılar olduğu için Adana'nın da daha üstün bir kadro kalitesi olduğunu düşünerek direkt taraf bahisi Adana Demirspor maçı kazanır. bir kırk altıdan alabilirsiniz. Ben biraz daha yükseğe, yüksek bir orandan bir şeyler istiyorum derseniz de dört buçuk altında biri yaparak bir yetmiş dörtten e, Adana Demirspor maçında değerlendirebilirsiniz. Geçelim üçüncü mücadelemize. Menemen İstanbulspor mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman İstanbul e, playoff'lara kalmaya oynayacak. Kalabilir mi? Kalabilir. Arkadan gelen bir Erzurum var. Samsun gelebilir. Onun dışında Eyüp, Bandırma Spor puanlar kazanıyor. İstanbul'un da puan kaybetmemesi lazım. Aynı şekilde Menemen'e baktığımız zaman da küme düşme potasında sıkıntılı bir yerdeler. Aslında birinci ligde şöyle bir olay var. Denizli, geçen videomda da söylemiştim. Altınordu Denizli bir üç puan alırsa direkt onuncu oluyor, dokuzuncu oluyor. Yani bu şekilde bir kritiklik var ortada. Hani o yüzden Menemen için de önemli bir maç. Menemen maçı bırakacağını düşünmüyorum. Fakat İstanbul'a play-, playoff'lara kalmak istiyorsa yani bırakmaması lazım bu mücadeleyi. O yüzden bu mücadelede biraz yüksekten aldım. İdealden almadım. Yani idealden alınacak bir oran yok çünkü bir maç değil o şekilde. Değerlendirmek isteyenler, riskli görenler değerlendirmesin. Ben İstanbul iki gol bulacağını düşünüyorum. bir yetmişten deplasman bir buçuk üst idealdir diye düşünüyorum. Gelebilir mi? Gelebilir. Gelmeyebilir mi? Gelmeyebilir. Verdiğimiz her şey gelecek diye bir şey de yok. Gelmeyecek diye bir şey de yok. Bunu yer edelim aklımızın bir ucuna.
Geçelim büyük bir derbi mücadelesine. Manchester City Liverpool. Şimdi bu maç bence <coughs> Pep ve Klopp için Şampiyonlar Ligi'nden bile önemli bir maç. Liverpool için bir şey de oldu yani Manchester City iki üç maç berabere kaldıktan sonra aralarındaki puan farkı bire indi. Şimdi Liverpool Şampiyonlar Ligi'nde Benfica'da bir avantaj yakaladı üç bir. Manchester City'de bir sıfır yendi kapanan bir takıma karşı, savunmaya karşı. Hani Şampiyonlar Ligi'nde avantajı eline aldılar. Bu yönden şanslılar. Ligde de bir puan var. Yani Şampiyonlar Ligi'ni düşünüp de bu ligi sağlayacaklar gibi bir durum ortada oluşmayacak. Şöyle baktığım zaman ya ben bu mücadeleyi çok bir şey oynanacağını düşünmüyorum. Ya taraf oynayın ya da alt üste bile gitmeyin. Fakat benim sizlere idealden önereceğim şey ilk bir buçuk alt. bir otuz dörtten alabilirsiniz. Ben ilk yarı e, kompakt bir oyun. Bir gol gelir sonrasında gelmez diye düşünüyorum. İkinci yarı açılır belki diye düşünüyorum. Fakat erken bir gol her şeyi alt üst edebilir. O taktik savaşını bile alt üst edebilir. Size yüksekten önerimle e, sistem kuponlarına değerlendirebilirsiniz. Manchester City Liverpool maçına sıfır üç yirmi beşten alabilirsiniz. bir bir iki iki bir skor beklentim var. E, iki takım da çok fazla pozisyon bulacaktır. Fakat dediğim gibi ideal isteyenler ilk yarı bir buçuk alt, onun dışında da maç sonucu sıfırı yapıştırabilirsiniz. Sistem kuponlarına risklidir. Geldik Fenerbahçe Galatasaray mücadelesine. Bu mücadelenin skorunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Skor yarışması yapıyoruz. Şöyle baktığımız zaman Fenerbahçe Galatasaray mücadelesine gerçekten güzel bir mücadele olacak. Galatasaray'da birkaç tane eksikler var. Kerem oynayacak fakat almak isteyenler ilk yarı bir buçuk alt bir otuz dörtten aynı şekilde. Onun dışında da iki üç gol ideal diye düşünüyorum. Gol aralığında olarak iki üç golle bir doksan orandan tertemiz diye düşünüyorum. Şimdi bir derbi, iki takım da birbirine şey. Yani bu maç ya çok gollü olur ya iki üç gol bandında biter. O şekilde düşünüyorum. Fakat skor beklentim iki bir veya iki sıfır bir Fenerbahçe galibiyeti. Fakat Galatasaray'ın da e, gol atacağı düşüncesinden yanayım. Burada dediğim gibi size yüksekten oran vermek için K G var falan olaylarına girmek istemedim. Veya ilk korner kullanan taraf e, olaylarına girmek istemedim. İdeal isteyenler ilk yarı bir buçuk alt, erken bir gol gelirse bu iptal <laughs> olabilir tabii ki de. Onun dışında da normal bir şekilde tahmin ettiğimiz, istediğimiz şekilde giderse oyun akışı iki üç gol bandında bir doksandan alabilirsiniz. Dinlediğiniz için e, maçları değerlendirip oynamak isteyenler bol şanslar, bol kazançlar diyelim. Açıklama kısmındaki Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Instagram'dan da bana ulaşarak kupon ve Telegram gruplarımıza sizleri alabiliriz. Allah'a emanet.